Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir kenar ajuru göstereceğim. İplik çekmeden yapılan bir kenar ajuru olacak. Kenar ajuru haricinde de istediğiniz şekilde kullanabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü önce bir teknik göstereceğim ve ben bunu kenar ajuru olarak uyarlayacağım. Siz istediğiniz yerde kullanabileceksiniz. Şimdi en boy iplikleri eşit bütün kumaşlara bu modeli uygulayabileceksiniz. Etamin kumaşlarda dahil kullanacağınız ip muline ya da kuko ipliğinin 8 numarası ya da 12 numarasını da kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım hemen arkadaşlar. Şimdi enlemesine doğru, daha doğrusu şöyle soldan sağa 6 iplikten aşağı doğru 4 iplikten bir kare oluşturacağız. Daha doğrusu dikdörtgen oluşturacağız. Şöyle bakın, yerlerini belirleyelim. 2, 4, 6, aşağı doğru 2, 4, 2, 4, 6, şu şekilde yerlerini belirledik arkadaşlar. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4 delik diyelim şu şekilde. Üçüncü delikten batıyorum. Şuradaki ikinci delikten değil de iki iplik sağındaki delikten çıkıyorum. Şu şekilde halkadan iğnemi geçirdim ve tekrar çıktığım yere geri batıyorum. Şimdi arkadaşlar aşağıdan battığım yerden iki iplik sağa geldim. Şu şekilde ve tam buraya batıyorum. Birinci delik saydığım yere batıyorum. Battım. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bakın, şöyle yakınlaştıralım. Şu arada bir tane delik var arkadaşlar. Oradan çıkacağım. Şu şekilde çıktım. Ve iki iplik yukarıdaki deliğe batıyorum şu şekilde ve battım. Şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Şimdi yan yana yapacağız bunu. Şimdi buradan değil de arkadaşlar iki iplik sağdan çıktım. 2, 4 iplik yukarı, 2, 4 iplik sağa geldim. Buradan çıktım. Şu şekilde aşağıdan 2 iplik sağa geldim. Şurayı bakın, şuradaki deliği ortak kullanarak battım.
Hemen buradan çıkıyorum. 2 iplik yukarıya batıyorum. Tekrar buradan 4 iplikten çıktım. Yukarıya doğru 4 iplik, sağa doğru 4 iplik saydım. Çıktığım yerden 2 iplik sağdan çıktım ve şunun ucuna battım. Buradan çıkıyorum. 2 iplik yukarıya batıyorum. Arkadaşlar 2 iplik yukarıya batmak demek, bakın şurası değil, bunun altındaki deliğe batacağım arkadaşlar. O çarpının arasında kalıyormuş gibi duruyor. Bakın şöyle bir görüntüm oluyor. Bir kere daha yapalım. Şu küçük çarpıdan sonra 4 iplik sağa geldim. 4 iplik neden sağa geldim arkadaşlar? Şuradaki bakın 6 tane iplik sayıyoruz ya. Şu 2 iplik burası. Buraya batmıyorduk. Oraya dönüşte batacağız arkadaşlar. Şimdi 4 iplik yukarı, 4 iplik sağa geldim. Aslında yani şuradan itibaren 6 iplik saymış oldum yani. Hani en başta 6 tane sayıyorduk da şimdi niye 4 tane saydık demeyin. O yüzden şu şekilde çıktım. <clears throat> Ve 2 iplikten battım. Çok kolay, çok da zevkli, aşırı zevkli arkadaşlar. Yumuşak kumaşlarda yaptığınız zaman gözenekleri kumaşınızın birbirine yaklaşacağı için daha da böyle ajurlu gibi duracak. Sanki iplik çekmişsiniz gibi ajurlu durmuş olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapıyorum son kez. Sonra ben biraz daha gideceğim ve ikinci sırayı göstereceğim. 2, 4 şuraya battım. Aslında Hristo teyli yapıyormuşuz gibi bir mantığı oluyor. Şu şekilde baktığınız zaman Hristo teyli gibi duruyor ama Hristo teyli birbirinin içinden geçtiği için tam Hristo teyli de diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi ben bir miktar şöyle gideceğim. Sonra size ikinci sırayı göstereceğim. Evet, ilk sırayı yaptım. Şimdi ikinci sıraya geçtim arkadaşlar. Bakın iğnemi şuradan çıkartıyorum. Şuradan. En başta yaptığınız zaman da aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Yani hiçbir farkı yok. Şuradan çıkardım.
Şimdi tam şuraya batacağım ben. Ama en başta hani nasıl yaptım onu da söyleyeyim. 4 iplik yukarı aşağı indim. 4 iplik sağa geldim, o kadar arkadaşlar. Şimdi saymama gerek yok. Hemen şunun dibine battım. Aslında bu yaptığımın tam tersini yapıyorum şu anda. Buradan çıktım. Şuradan 2, 4, 6 iplik saydım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle netliyor mu bir görelim. Evet, netledi. Şimdi şu minik atım yaptık ya arkadaşlar çarpının içinde. Şimdi burada da bir minik çarpı var. Şuradaki çıktığım deliği ortak kullanıyoruz. Şurada bir atım yapmıştım ya çarpının içine arkadaşlar. Şuradaki deliği ortak kullanıyorum. Oradan çıktım ve iki iplik aşağıya battım. Şu şekilde bir görüntüm oldu. Şimdi buradan çıkıyorum. Buraya battım. Küçük çaprazın ucundan çıktım. Şuradan sola doğru 2, 4, 6 iplik saydım. Şurada yukarıda bir tane küçük çarpım oldu. Buradan çıkıyorum. Bakın şuradan çıktım. 2 iplik aşağıya battım. Bir tane daha yapıyoruz. Battım. Çok kolay arkadaşlar. Çok da zevkli. Bunu bakın arkadaşlar, bu iki sıralı. Ben şimdi bir sıra daha yapacağım ve ajur olmuş olacak. Yani üçlü ajur yapmış olacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Biraz sonra göstereceğim şekilde de yapabilirsiniz. Benim hoşuma giden modelleri sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hem çok kolay hem yeni başlayan arkadaşların bile çok rahatlıkla yapabileceği bir model bunlar. Ben size en başta şu teknik zaten şu. Bu teknikle istediğiniz tarzda ajurlar siz de yapabileceksiniz. Hayal gücünüzü kullanarak. Şu şekilde iki iplikten batıyorum. Battım. Küçük çarpıdan çıktım. 6 iplik sola geldim. Küçük çarpının arasındaki ipten çıktım. 2 iplik aşağıya battım. Ve son kez bunu da yavaş yapalım arkadaşlar. Bakın buradan çıkıyorum. Şunun ucuna battım. Küçük çarpının ucundan çıktım.
Buradan 6 iplik, 2, 4, 6 iplik saydım. Şuradaki atımın aynı delikten çıkıyorum arkadaşlar. Bakın şurada 2 iplik var ya arkadaşlar, arasındaki delikten çıkıyorum ve aşağıdan 2 iplikten, ben şimdi 2 tane ipliği nasıl sayacağım diyen arkadaşlar için bakın şuradan sayabilirsiniz. Şuradan aynı hizaya gelen deliğe batarsınız bu şekilde. Şimdi buraya geldim. Buradayım arkadaşlar. 2, 4 iplik aşağıya, 2, 4 iplik sağa geldim. 2 iplik soldan çıktım ve buraya battım. Bu şekilde. Şimdi bu aradaki delikten çıkıyorum. 2 iplik yukarıya batıyorum. Bu şekilde. 4 iplik aşağıya, 4 iplik sağa geldim. 2 iplik soldan çıktım. Buraya battım. 2 ipliğin arasındaki delikten çıkıyorum ve 2 iplik yukarıya batıyorum. Tabii kamerayı oynatmadan <laughs> batmamız gerekiyor. Elim kameraya çarptı. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane daha göstereyim. Benim ipim bitiyor çünkü. Şimdi aşağı buradayım arkadaşlar. 2 iplik aşağıya indim. 2 iplik, pardon 4 iplik aşağıya indim. 4 iplik sağa geldim. 2 iplik soldan çıktım. Buraya battım. Tam şu iki ipin arasındaki delikten çıktım ve 2 iplik yukarıya battım. Bu kadar. Ve tekrar şuraya geldim. 4 iplik aşağıya, 4 iplik sağa geldim. 2 iplikten sola geldim. Buradan da aslında arkadaşlar 2 4 iplik sağ, 2 4 iplik yukarıya çıktım. Aşağıdan 2 ipliğin olduğu yerden çıktım ve 2 iplik yukarıya battım. Bütün işlem bu arkadaşlar. Bunu kumaşınızın kendi ton ipliğiyle yaparsanız duruşu daha güzel olur. Kumaşla bütünleşmiş gibi olur. Ben şimdi sonuna kadar yapıyorum ve dönüyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü sırayı yapıyorum. Aynı ikinci sıranın tekrarını yapıyorum. 2, 4, 6. <clears throat> Buradan çıkıyoruz. 2 iplik aşağıya battım. 2, 4, 6 iplik saydım. <clears throat> Hemen buradan çıkıyorum. 2, 4, 6. Evet, bu şekilde arkadaşlar bakın ajurumuz bitmiş oldu. Aslında bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde de kenar ajur olarak kullanabilirsiniz. Ama bunun kenarlarına antika da yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunu iki sıra halinde yapabilirsiniz. 3 sıra halinde yapabilirsiniz. Bunu böyle arkadaşlar kutucuk haline getirip kanaviçelerinizin kenarlarında kullanabilirsiniz. Peçetelerinizin kenarlarında kullanabilirsiniz. Kenarlarını tam bunun hizasında kıvırdığınız zaman kenar kıvırması olarak da kenar süsü olarak da kullanabilirsiniz. Kenar ajuru diyoruz ama arkadaşlar her yerde kullanabilirsiniz. Yani sadece kenar ajurları sadece <laughs> kenarda olacak diye bir kayıt yok. Hani ağız alışkanlığı kenar ajuru kenar ajuru diyoruz ama her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi kenarının antikasının nasıl olduğunu da size göstereceğim ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben burayı biraz delikli ajur yapabilmek için şöyle bir şey yaptım. Size de anlatayım. Bu battığım yerden iki iplik sonra iki iplik aşağıya saydım ve bir iplik kestim. Sadece bir iplik kestim. Şu ve ipliği çektim. Şurayı çektim. Şimdi arkadaşlar buradan da iki iplik aşağıya sayıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi iki iplik şöyle aldım.
Aynı yerden batıyorum ve şuraya şöyle bir ajur oluşturuyorum. 2 iplik aşağıya batıyorum. 1, 2 iplik aşağıya battım. Çaprazdan 2 iplik aldım. Şu şekilde. Aynı yerden düz batıyorum yani arkadaşlar. 2 iplik aşağıya indim. Bakın şöyle bir ajur yapmış oluyorum. Çaprazdayım. İpliği çektiğim yerden 2 iplik alıyorum. Bir kere daha aynı yerden geçiyor. Bakın aynı yerden batıyorum. 2 iplik aşağıya iniyorum. Şu şekilde. Ve çekiştiriyorum ki şurada bir netleyelim. Deliğimiz olsun. Şimdi arkadaşlar bunu siz kumaşınızın aynı ton ipliğiyle yaparsanız daha güzel anlaşılacak. Ben şimdi rahat görün diye farklı ton iplikle yapıyorum. Tekrardan yapıyorum arkadaşlar. İpliğim aşağıda, iki iplik aşağıda. Şimdi iğne ipliği çektiğim yerden, ajur çektiğim yerden iki iplik sağdan battım, soldan çıktım. Şu şekilde. Tekrar buradan batıyorum ve iki iplik aşağıya iniyorum. Şu şekilde. Ve burayı çekiştiriyorum. Daha çok ajur olsun istiyorsanız buraya ben bir tane iplik çektim. Siz iki tane iplik çekebilirsiniz. Fark etmez, daha büyük olur ajurunuz. Şu şekilde. Çok kolay arkadaşlar. Çapraz iki iplikten çıktım. 2 iplik aşağıya battım. Siz daha farklı ajur da yapabilirsiniz. Daha farklı antika da yapabilirsiniz arkadaşlar buraya. Ben üstü verevli olan bir antika yapıyorum şu anda. Bunu da görmüş olun. Şu şekilde 2 iplik düz çıktım. 2 iplik aşağıya indim. Yaptığım aslında bu, başka hiçbir şey yapmıyorum. 2 iplik, ipliği çektiğim yerden 2 iplik sağdan sola geldim. 2 iplik yukarıdan aşağıya indim. Bu şekilde. Bakın.
Sonuna kadar geleceğim. Aynı şekilde burayı da yapacağım ve döneceğim. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu bence. Güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şu şekilde bir kenar ajuru, kenar suyu ya da nerede kullanmak istiyorsanız artık yapabilirsiniz, işleyebilirsiniz. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni alt Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa yorumlar bölümünden bana yazın. Ben biliyorsam hemen çekerim, bilmiyorsam araştırır çekerim. Öğrenip çekerim yani arkadaşlar. Kanalımın büyümesi ve daha fazla kitlelere ulaşması için sizin desteğiniz benim için çok önemli. O yüzden beğeni yapıp ve nokta dahi olsa yorum yaparsanız ben çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.